Beslenme ile ilgili hepimiz bir fikir sahibiyiz. Zaten günde 3 öğün yaptığımız bir şey. İnternette, televizyonda, medyada sürekli beslenme önerilerini duyuyoruz, değil mi? O zaman neden diyet yaparken diyetisyene ya da bir beslenme uzmanına ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü diyetisyeninizin en önemli yaptığı şey size motivasyon sağlamaktır. Diyetisyeninizle sürekli olarak görüşecek olmanız diyete uyumunuzu arttıracak. Bir ikincisi, diyetisyeninize karşı mahcup olmamak için de diyet uyumunuz artacak ve kaçamaklarınızı azaltacaksınız. Bu da ikinci sebebi. Üçüncüsü ise aslında beslenmeyle ilgili çok fazla bilgiye sahibiz sanıyoruz ya da medyadaki önerilerin çoğunun doğru olduğunu sanıyoruz ya da aslında işimize geleni doğru olarak kabul ediyoruz ama çok fazla bilgiye sahip değiliz. Dolayısıyla bir diyetisyenden doğru bilgileri almak kesinlikle sizin için daha iyi olacaktır. Diyetisyeniniz sorunlarınızı daha iyi çözer, size sağlıklı bir şekilde kilo vermenizi sağlar ve doğru bilgiye ulaşmanızı sağlayacaktır. Fakat unutmayın, sizi sağlıkla zayıflatacak etik bir diyetisyen.